Efendim herkese günaydınlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İşbaşı arkadaşlar. Saat sekizde işbaşı yapıyoruz. beş bitiş oluyor. Ee, evim yakın olması dolayısıyla tabii şanslıyım ben. Bakalım bugün sizlere oralardan şöyle küçük arkadaşlarımla e, rica etmiştim geçen gün. Bir görüntü alabilir miyim diye. E, dedim hatıra kalır değil mi? Daha güzel olur bence. Onlar da olur abla niye olmasın dediler. Müsaade ettiler. Ben size kamera karşısını seviyorum. İşime geç kalmayayım. Görüşelim. Şimdi işten döndüm efendim. O kadar sıcak ki. Ee, bir takip ettiğim arkadaş var da Antalya'dan oturuyorlar. Buradan herkese selamlar. Tabii Antalya'nın sıcağı, Adana'nın sıcağı e, başka bir yere benzemiyor değil mi? E, nerenin sıcağı gelecekmiş diyorlar. Hatta bir yorumcusu da yazmış. E, sıcaklarımız bile mülteci diye. Yani bu kelimeyi kullanmak istemem tabii ki ama yanlış anlaşılmasın. Öyle söylemişler. Hani espri amaçlı tabii söylüyorlar.
Hemen üzerimi değişip yemek yapacağım. Şöyle duş alırım belki. Efendim bakalım bugün menümüzde ne var? Birazcık yemeğim var. Yanına şöyle geçen haftadan aldığım bamya vardı. Şöyle büyükçe iri bamyalar oluyor ya. Onun kızartmasını yapacağım. Yarın cumartesi bizim haftası geldi. Hala tabii çalışınca e, yapamıyorsunuz. Hadi bakalım sizlerle beraber üzerim ben bir değişeyim. Bundan sonra yemek yapacağız. Evet, şöyle kısa bir görüntü gördünüz. Yaptık. Arkasından acıktık. Birer tane de gözleme yapıp yemiş olduk. Şöyle ama taze olacak. Ne yapacağız onlarla? Yemek değil. Yemeğini de yapabilirsiniz tabii bu arada da. Ben kızartmasını yapacağım. Büyük ablam çok yapar. Hatta geçen de onu da yapıp yemiştik. Hemen uzatmıyorum. Şimdi başına geçiyorum. Efendim malzemelerimiz iki adet yumurtamız var. Yarım kilo bamyalarımız var. Şöyle şöyle. Ama yumuşak. Arkadaşlar mısır unu daha çıtır yapacaktır onu. Şöyle yarım su bardağı da e, unum var. Normal un. Tuz var. Tuzu yumurtaya çırpacağız. Suyumuz var. Kaynadı. Kısayım altını. Çünkü bamyalarımızı çok az haşlayacağız. Efendim şimdi sap kısımlarını şöyle keseceğiz. Böyle yuvarlamaya bakmayacağız. Hemen böyle kesip alacağız. Biliyorsunuz bamyanın dizler için o kadar yararı var ki. Eşim geçen sene böyle tohumunu bile çayını yapıp içmişti. Okumuş bir yerden. E, faydasını gördü mü gördü yani. Haşlamamın sebebi de hemen kızaracağı için e, şey kalmasın. Biraz diri kalmasın. Çünkü eşim böyle diri diri sevmez arkadaşlar. Böyle limonlu ve tuzlu suda haşlayacağız. Evet. Böyle iki yumurtam var. Tuzum var. Onu ilave edelim ve çırpalım. Hemen atıyorum kaynar suyuma. Evet, bamyalarımız şöyle güzelce bir haşlandı efendim. Kapatayım. Bakın önce una buluyorum. Sonra yumurtaya üç tane atayım. Daha rahat olur. Çabuk çabuk oluyor. Yani sizi hiç oyalamaz. Evet, şimdi yumurtayı buluyorum. Daha sonra mısır unumuzu buluyoruz. Gerçekten mısır unu şahane. Tabağıma biriktireyim. Orada kızartmaya geçeceğiz.
Evet, yağımız çok güzel bir şekilde ısındı. Şimdi bamyalarımızı bırakalım. Altını biraz kısmıştım. Bir taraftan çevireyim. Zaten hemen pişecek. Kızaranları alayım ben şöyle. Bakın çok güzel kızardı. Bamyalarımız kızardı. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Eğer pazardan böyle birazcık büyük ve taze bulabilirseniz, bakın yumuşacık bu taze şimdi. Öyle bulabilirseniz hemen bu tarifi yapın arkadaşlar. Bir yemeğinizin yanına çeşitlilik olarak koyabilirsiniz. Çok çok güzel bir lezzet. Ben çok seviyorum. Efendim bir taraftan da yemeğimi ocağıma koydum. Hemen bu soğumadan beraber eşlik edecek, yiyeceğiz. İçeride yiyoruz. Mutluyuz. Haber saatlerimiz oluyor. Eşimin maç saatleri var. Biliyorsunuz Fransa'da oynanan e, maçlar var şu anda. Ben de seviyorum. Bazen yemekten sonra da çayımızı demliyoruz. E, yani bu karışık maçları seviyorum. Çeşitlilik çok. <laughs> Ama şu anda aklıma gelmedi arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Yani eşim yani sporu çok seviyor. E, yorumlarınıza gidiyorum. Gidemediğim arkadaşlarım var yorumlara. Birazcık öğlen saatlerinde orada gitmeye çalışıyorum. Bugün birazcık gittim. Ben daha fazla beklemeyelim. Böyle de, bugün de böyle küçük bir video olmuş olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek ümidiyle kanalıma abone olmadan geçmeyiniz. Hoşça kalın.